Şimdi emekli maaşları da netleşti bu verilerden sonra. Şimdi beş aylık enflasyon, emekli maaşları artışı, aslında buna zam falan dememek lazım. Enflasyon farkı demek lazım S S K ve Bağkur emeklileri için. Mini minnacık bir ayarlama gündeme gelecek gibi algılayabilirsiniz. E, emekli maaşlarına zam olacak demek mümkün mü diye ben de böyle bir soruyla başlık attım. Çünkü buna zam denmeyecek. E, emekli maaşları neredeyse artmayacak. Zaten alım gücü on iki on üç bin liraya kadar eridi emekli maaşlarının. Bunu bile telafi etmeyecek. Dolayısıyla iki bin yirmi altıda zam falan olmayacak. Hani emeklinin seyyanen zammı? Öyle bir açıklama, öyle bir tartışma, bütçede öyle bir alan da yok zaten. Şimdi ilk beş aya bakıldığında enflasyon farkı S S K ve Bağkur emeklileri için yüzde on bir virgül iki o cepte. Yani emekli maaşları beş ayda yüzde on bir virgül iki artacağı kesinleşti. E, memur ve memur emeklilerin toplu sözleşme ve enflasyon farkı artı bin liralık seyyanen zammı var. Orada da oran on yedi virgül elli altı. altıncı aya gelindiğinde ne olur? Özgür Erdursun dahil bütün uzmanlar iki bin yirmi altı zammını ilan etti. Biz de size söylüyoruz. Bizim hesaplamamız da böyle. S G K emeklileri taş çatlasın yüzde on iki virgül üç alabilir. Taş çatlasın. Yani yüzde on ikiyi e, zor bulur. Bağkur emeklisi yüzde on iki virgül üç alır. E, memur e, emeklileri, memur ve memur emeklileri yüzde on sekizi bulur. Belki yüzde on sekiz virgül yedi olur. E, bin liralık da seyyanen zam alacaklar. Dolayısıyla yüzde on sekiz virgül yedi zam. Ama üst düzey yöneticisi, e, yöneticiyseniz kamuda o zaman otuz bin lira seyyanen zam alacaksınız. Toplu sözleşmelerden gereği de e, zamlarınız otuz bin liranın dışında elli üç bini seksen iki bin lirayı falan bulabilecek. Ama yöneticiyseniz. E, TÜİK Başkanı, S G K Başkanı da dahil bu zamları alacaklar arasında ama emeklilerin durumu bu. E, buna e, işte ufak bir artış ama dediğim gibi alım gücü o kadar düştü ki verilen zam bu alım gücünü bile telafi etmeyecek ve e, artış falan hissetmeyecek emekliler. Böyle bir tablo var. Şimdi ne olacak maaşlar diye e, ben size kısaca çıkarttım, hesapladım. E, yüzde on iki virgül üç iki bin yirmi altıda zam olursa emekli maaşı ne olur? beş ayda emekli maaşı e, ne oldu? E, size anlattım, anlatmaya çalıştım, hiçbir şey olmadı. Mesela on altı bin sekiz yüz seksen bir liraya en düşük emekli maaşı. E, bu e, on altı bin sekiz yüz seksen bir lira en düşük emekli maaşı alıyorsunuz. on sekiz bin yedi yüz yetmiş üç lira oldu şu anda maaş. altı ay enflasyon farkı oluştuğunda, oluştuğunda o da yüzde en fazla on iki virgül üç olacak. Sizin iki bin yirmi altıda alacağınız para on sekiz bin dokuz yüz elli yedi lira.
Alım gücünü bile telafi, alım gücündeki düşüklüğü bile telafi etmiyor derken bunu kastediyorum. on altı bin sekiz yüz seksen bir lira, on sekiz bin dokuz yüz elli yedi lira oluyor iki bin yirmi altıda. on sekiz bin lira maaş alıyorsunuz. on sekiz bin dokuz yüz altı liraya çıktı şu anda. Ee, iki bin yirmi altıda da on dokuz bin doksan bir lira olacak. yirmi bin lira alıyorsunuz. Ee, yirmi iki bin iki yüz kırk iki lira aldınız şu anda. yirmi iki bin dört yüz altmış lira alacaksınız iki bin yirmi altıda. Bozdur bozdur harca. Ortalama emekli maaşı yirmi bir bin lira deniyor ya. O ortalama maaş da yirmi üç bin üç yüz elli dört lira oldu. yirmi üç bin beş yüz seksen üç lira iki bin yirmi altı maaşı oluştu. yirmi dört bin lira aldınız, yirmi altı bin altı yüz doksan lira oldu maaşınız. yirmi altı bin dokuz yüz elli iki lira iki bin yirmi altıda olacak. otuz bin lira alıyorsunuz, hadi aldınız. otuz üç bin üç yüz altmış üç liraya çıktı maaşınız, otuz üç bin altı yüz seksen lira olacak. elli bin lira aldınız, en düşük, en yüksek emekli maaşı yetmiş seksen bin lira civarındaymış. Onu da çok az sayıda kişi alıyor. elli bin lira aldınız, elli beş bin altı yüz beş lira oldu. Yani o bile beş bin lira bile beş bin lira artıyor. elli altı bin yüz elli lira iki bin yirmi altı maaşı. Yani şu anda elli bin alan elli beş bin altı yüz beşi kesinleştirdi. elli altı bin yüz elli lira da iki bin yirmi altı maaşı olacak. O da Aralık'ta belli olacak. Durum bu.